Bu insan sen ağladın, öbürü ağladı, bu ağladı, şu ağladı diye milyonlarca laf etti değil mi? Bak kız arkadaşı ne diyor?
Evet.
Diyor ki Semih sen burada ağlamıyorsun ama abine gidip ağlıyorsun. Demek ki abisine ağladığını gördü.
Evet.
Biz de bunun akabinde tuvalette geçen gün hıçkıra hıçkıra birinin ağladığını Noyan duymuş.
Hikikomori hıçkırıklarıyla.
Belki de o, belki de o Semih. Ben bilemem.
Tabii.
Şöyle bir detay da var ama. Ee, kız Semih ağlamamış olsa bile kız Semih'i ekarte etmek istediği için ve sizin elinize koz vermek istediği için de böyle bir cümle sarf etmiş olabilir.
Tamam ama şimdi sen bana kalkıp Bahadır ağladın diyebilir misin? Sen abine gidip ağlıyor diye diyebilir misin?
Kuretülay'dan bahsediyoruz ama.
Tamam eyvallah, Kuretülen ne kadar yalancı ve saygısız olduğunu hepimiz biliyoruz ama şimdi Semih de bunun karşısında bir şey söyleyemedi.
Ben demem ama Kuretülay, işte Kuretülay der. Ben diyemem ama.
Semih de bunun karşısında bir şey söyleyemedi. Şimdi ben Semih'in, Semih de mesela burada yeri ve zamanı geldi. Mesela ana ekrandaki fotoğrafı göster abi, nasıl ağlıyor Kaan giderken.
Tabii canım.
Yüzü müzü falan filan acayip şekilde. Şimdi dolayısıyla abi şöyle de bir şey var. Diyor ki Semih, bak Kuretülen'in bu ciddi ve gerçek bir açıklaması.
Evet.
Kendi menfaatlerin için grubu mahvettin diyor.
Arkadaş bir duşa
Bak kendi menfaatlerinden bahsediyor abi. E demek ki bu çocuk hırs ve ego var. Hırs ve egonun olduğu yerde dolayısıyla menfaat devreye girer ve grubu dağıtan kişi, bunların bu hale gelmesine neden olan kişi o zaman Semih.
var. Şimdi kurulayın. Hayır yani giriyorsunuz çıkın kurulayın ya.
Aynen.
Bu ne ya?
Yani Kuretülen'in tabii bunları açıklarken aynı zamanda saygısız tutumu da
Yemin ederim hayvanlar hayır, kediler şu vahşi.
Yürü yürü. Yürü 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 yürü. Yürü bay bay. Of. Yürü. Aman oğlum dikkat et ya.
neydi o?
Devam et devam et. Kapı kapanıyor mu?
Bu kadar abi. Kapanıyor kapanıyor. Kapanıyor. Ben halledeceğim.
Hadi. Bunu da öteki tarafa koyalım yeter bir tane ya. İki tane gerek yok.
Yok yok iki tane abi.
Bahadır.
Abi öbür yan tarafa koysan onu. Halledeceğim ben şimdi bunu.
Şöyle.
Bir dakika. Olmaz olmaz. Bırak sen bana. Şurayı kaldıracağım.
Bunlar büyük mü küçük mü acaba?
Sıkıntı yok.
Tam tersi yapalım abi.
Ne fark eder ya?
Ama benim amacım abi oturma muhabbetiydi.
Ama oraya sığmıyor ki güzel kardeşim. Nasıl sığdıracağız?
Şuraya sığmıyor mu?
İndir.
Ah, on numara oldu abi.
Olmaz, kapanmaz. Kapı kapanmaz. Kaldırayım. Kapıyı kapa, ben oradan geçerim.
Tamam. Tamam abi gel. On numara. Tamam abi gel. Orası o, öyle olsun abi. Orası öyle olsun. Abi orası öyle olsun. Tamam gel abi.
Dur dur dur, şurayı toplayalım. Öyle dağınık bırakmayalım. Onlar gibi iş yapmayalım.
Yok ki.
Al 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 al. Al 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 al. Al. Dur bakayım, dur. Sakin sakin sakin. Vaktimiz var.
Başka bir şey yok abi.
Vaktimiz var ya.
Bunu alıp götürüp içeri koyalım mı? Zümrüt'e koyalım mı? Zümrüt yapsın.
Kafaya asalım.
Aa, tabloyu alıp bence kafaya bakın fark edecek mi?
Al onu.
Tamam abi gel.
Çekiç sende var değil mi?
Var.
Ötekisini alayım mı?
Yok gerek yok.
Dikkat dikkat. Önden ben gideyim Bahadır. Bahadır önden ben gideyim. Var mı çivi? Çekiçte çivi nerede?
Orada abi. Çekiç yok ama.
Çekiç yok burada.
Çekiç yok. Getir abi, bir şeyle çakarız.
İki tane çakalım da sağ solu düşmesin moruk.
Aldın mı eline bir şey? Ha.
Oo bu bayağı büyük ha.
Bayağı büyük. Ben tutuyorum abi.
Dur dur gel buraya gel. Tut şeyi.
Tutuyorum abi. Abi acele. Bırak bana. Abi bu yeter. Espri böyle yapılır ya. Ne o onu oraya bunu buraya.
Ha? Hayır abi biz başkasının malına zarar vermiyoruz.
Aa, o. Tam, neyse sandığı götürüp şeye çakalım mı?
Nereye?
Duvarına.
Ya aynısını yaptılar.
Evet.
Ama bu orada güzel oldu.
Çok güzel oldu. Bakayım fark edecekler. Ben şu ellerimi yıkayayım geleyim ha.
Gel lan buraya.
Bak bak. Tabloya bak.
Oo çok iyi olmuş kanka. Alttan çık, paçalardan çıktı ben.
Aa!
Ay, çok büyük bir şey gibi bakar mısın? Çok iyi olmuş.
Aa!
Teşekkür ediyorum ama bitireyim sonra asarım.
Bak şu an. <laughs> Bak.
Ama koltuk işi bayatmadı ha, yalan o. İstediğiniz yere koyabilirsiniz.
Ee, işte onu söyledik biz de dün sana. Bak yukarılara bakıyorlar bak. Gel gel gel. Gel bakalım ne arıyorlar.
Dur dur şuradan bakalım. Gel gel oradan değil gel buradan.
Tabloyu asmak bence o kadar komik değil. Güzel hatta.
Gel gel abi beni bekliyorsun ya.
Hayır o gülüş ne? Bakayım başka ne yapmışlar, dur.
Abicim. Gel abi o tarafa bakma işte ya.
Abi bizi görmüyor mu?
Ben de.
<laughs> Nasıl arıyorlar ya?
Ama biz görürdük. Ahırın oraya götürseler. Noyan, ahırın oraya da götürseler biz görürdük ama.
Hı?
Anladın mı?
E tam da nerede olacak başka?
Bayat.
Görüyorum.
Söyledim. Dedim ki bak koltuk moltuk mekan işi
Şeyin içinde de yok. Bakkala mı koy?
Kapının önünde olabilir ha.
bayatladı.
Evet olur. Ama bir şey diyeceğim.
Kapının önünde.
Nasıl geçecekler oradan? Eşeklerse görmez.
Kanka şş.
Hadi ahıra götürseler biz yine göreceğiz. Görür. Ya ben görmedim açıkçası da.
Kapının önünde diye ben.
Çaktırma hiç çaktırma. Gitsinler. Hiç hiç ilgilenme. İlgilenme abi.
Nereye
Tamam da sen
Yani Serkan bana diyor ki
koydular ya?
tutma ya.
Tuncay ben odamı
Sen
Gel şuradan gülelim üstüne gel.
sevmiyorum, başka yere taşı.
gireceğiz. Dur şimdi sakin biraz.
Nereye? Çocuklar. Biz de az önce iki tane koltuk gördük böyle burada yürüyorlardı. Onlar sizin miydi yoksa?
<laughs> Kapının dışına bak, kapının dışına.
Noyan. Noyan. Ağacın oraya bak Noyan, belki oradadır.
Abi oraya götürseler görürdük ya.
Ya az önce iki tane koltuk gördük biz, ayaklamış gidiyorlardı.
Ha?
Onlar sizin miydi yoksa?
Ha.
Şapkalı çocuk.
Gördün mü kanka?
Şapkalı çocuk.
Şapkalı çocuk. Az önce biz iki tane koltuk gördük gidiyorlardı. Onlar sizinkiler miydi?
Her şeyi anladım da o tabloya niye o kadar güldün onu anlamadım.
Ha? Ya on numara ya. <laughs> Az önce iki tane koltuk gördük. Yürüyorlardı, gidiyorlardı. Onlar sizindi.
Abi
Gel Noyan gel, orada yok ya büyük ihtimal. Ya da bak bak.
Arayın.
Bunlar her yere koymuş olabilir koltuğu.
Arayın bakalım nerede? Nerede? Koltuklar nereye gitmiş? Nereye gidebilir koltuklar?
ahırın orada olabilir mi ya? Ama ahırın oraya götürseler görürdük.
Yani benim için uçağa koysalar da fark etmez. Koltuğun en iyi golü çatıydı. Bitti.
E bulamıyorsunuz koltuğu. Biz çatıyı hemen bulduk.
Geçti. Bulam bulamayabilir ama ama sen de yatağını bulamayacaksın Bahadır, sana söyleyeyim.
Biz, biz hemen bulduk. Valla ben az önce gördüm. Burada.
Oo, yatağını bulamayacaksın diyor Bah hocam.
Hadi görelim.
Va, ben burada az önce gördüm.
Bana yeri kazdırıp içine gömdürecekler.
Az önce gördüm iki tane koltuk yürümüş gidiyordu. Sizin değil bilmiyorum.
Tuncay.
Ahırın orada mı?
Abi orada yok, baktım ben.
Ya
Acaba çitlerin öteki tarafa kaçmış olabilir mi?
acaba yoksa uçtular mı?
Yani ahırın oraya götürseler ama görürdük Noyan.
Nereye gitti?
Acaba çitlerin arka tarafına kaçmış olabilirler mi?
Acaba koltuklar nerede? Ama koltuklar yok.
Au!
Baba koltuğu al.
Baba koltuklar yok.
Baba koltuğu almışlar, bir de içine koymuşlar. Ben koltuğu almışlar hem kaç.
Noyan, Noyan belki zümrüt oturuyordur üstünde. Temizlemeden oturmayın. Koltukları yok. Abi sen gördün koltukları.
Noyan buraya götürseler şuradaydık ya.
Koltukları görmemişim.
Ben ben de gördüm, kaçıyordu, ayaklamış
En son gördüğümde kaçıyordu.
Allah Allah.
gidiyorlardı.
Hangi koltuklar? Kırmızı koltuklar.
Kırmızı koltuklar. <laughs>
Aa! <laughs>
Aa.
Kırmızı koltuklar. La hele bunlara bak abi nasıl arıyorlar ya.
Acaba koltuk nereye gitmiş olabilir?
Ve Noyan, Noyan gitti herhalde zümrütün altından çekip alacak koltukları.
Hele öteki şakayı yaptığımızda bunların hiç şansı yok.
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 Ya.
Ey. Bu bu kadar sürdüyse ötekisi bitmiştir.
Orada mı Noynay?
İçine koymamışlardır herhalde arın.
Yok. Abi zaten nereye koyabilirler ya?
On numara değil mi abi?
Allah Allah.
Tamam, buldular. Geçti.
Ay, süper, iyi oldu.
Olay bitti.
Bu kadar.